Suriye'nin doğusundaki Hatla kasabası Suriye'deki iç savaşta öne çıkan son bölge. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'ne göre siyah Selefi bayrağını taşıyan silahlı kişiler bu kasabaya saldırdı. Saldırıda 60 Suriyeli Nusayri öldü. İnternete yüklenen görüntüler Hatla'da temizlik başlığıyla paylaşıldı. Gözlem evine göre saldırıya çok sayıda isyancı katıldı. BBC'ye konuşan muhalif aktivistler olayın Esad yönetiminin Hatla kasabasındaki bir Nusayri köyünü silahlandırma kararı üzerine çıktığına dikkat çekiyor. Aktivistlere göre silahlı köylüler Özgür Suriye ordusuna ait bir kontrol noktasını bastı. İsyancılar da daha sonra bu saldırıya yanıt verdi. Aktivistler bu mezhepsel bir saldırı değil, ölenlerin çoğu rejim yanlısı silahlı milisler diyor. Şam yönetimi ise ölenler arasında çocuklar ve yaşlılar olduğunu iddia ederek olayın kasaba sakinlerine yönelik bir katliam olduğunu savunuyor. Esad yönetimine destek amacıyla Suriye'deki çatışmalara dahil olan Lübnan Hizbullah'ı da saldırıda Şii imamların eşleri ve çocuklarıyla birlikte öldürüldüğü iddiasında ve bunu mezhepsel bir temizlik eylemi olarak niteliyor. Kaygıları artıran bir diğer haberde Suriye sınırında Sünnilerin çoğunlukta olduğu Lübnan kenti Ersal'dan geldi. Suriye ordusu Esad'a karşı bayrak açan kasabaya helikopterle 3 füze attı. Saldırıda bir kişi yaralandı.